Çocuklarda görülen kabızlık çok ciddi bir hastalığın habercisi olabilir. Neden? Çünkü çocuklar çok hareketli, metabolizma çok hızlı. Buna rağmen bir kabızlık problemi varsa kesinlikle bunun izini sürmek, bunu bir doktor gözetiminde bu problemin nedenlerini bulmak lazım. Ama eğer ciddi bir neden yok ise, tespit edilemez ise bunu iyileştirmekle ilgili özellikle sütün bir müddet kesilmesi ve glutenin, ekmeğin bir müddet kesilmesi ile sürecin takip edilmesi gerekiyor. Bu bir alerjik reaksiyon mu, bağırsaklardaki problem, kabızlık, yoksa fizyolojik bir neden mi, psikolojik korkuyla gelişen bir tablo mu diye kesinlikle bunun tespit edilip çözülmesine ihtiyaç var. Peki var olan bu problemi acil olarak çözmek, belki nedenini araştırıncaya kadar çocuklardaki bu kabızlığı nasıl giderebiliriz? Çok değerli üç bitkiden bahsedeceğim ve bu bitkiler çocuklardaki kabızlığı gidermek için çok etkili ve başarılıdır. Bodur otu paryavşan, rezene bitkisi, keten tohumu. Eğer çocuklarda stresle beliren bir tablo varsa, çocuk çok ağlıyor, sinirli, kasılma tabloları var ise çocukta, buna anason eklemek gerekiyor. Ve inşallah bu bağırsak probleminin çözülmesine çok hızlı bir şekilde katkı sağlayacak bir öneridir.